Bugünümüzde bereket diyor hamdolsun. Ve tekrar gelemeyen kardeşler için, onlar, onların aileleri için şifa diliyorum. Rab hepimizi bereketlesin, yönlendirsin, esenlik ve huzur versin. Çünkü her çağda olduğu gibi bu çağda da kötülük var. Her çağda olduğu gibi bu çağda da karanlık var. Ve yine her çağda olduğu gibi bu çağda da Rabbin sevgisine ve ışığına sonsuz derecede ihtiyacımız var. Hani Romalılarda diyor ya, bu çağın gidişine uymayın diye. Bizler hiçbir zaman bu çağın ya da içinde bulunduğumuz çağın gidişine uymayıp Rabbin ışığının ve sevgisinin peşinden gidiyoruz. Çünkü bizler Rabbin tuzu ve ışığıyız. Bizler Rab tarafından seçilmiş ve onun sevgisiyle onurlandırılmış insanlarız. Yine Hristiyanlıkta, Hristiyan teolojisinde en çok sevdiğim hususlardan birisi, bizler iyilik yapmak için, yani özür dilerim, düzeltiyorum, kurtulmak için iyilik yapmıyoruz. Kurtulduğumuz için iyilik yapıyoruz ve Tanrı lütfuyla kurtulduğumuz için Tanrı'nın sevgisine yaraşır yaşıyoruz. Yani korktuğumuz için değil, aksine sevildiğimiz ve sevdiğimiz için iyilik yapıyoruz. Sevildiğimiz ve sevdiğimiz için bu dünyada Tanrı'nın ışığı olmak istiyoruz. Çünkü diğer türlü karanlık maalesef şeytan tarafından insanların aldatıldığı ve karanlık yine insanların sonsuz bir kuyuya, dipsiz bir kuyuya düştüğü bir yer. Eğer yine Romalılarda söylediği gibi bu çağın gidişine uyarsak maalesef şeytanın yapmış olduğu işleri yapmış oluruz. Ve bu da bizi her zaman kötülüğe götürür. O yüzden ışığın ne olduğunu anlayabilmek için karanlığın ne olduğunu iyi bilmek gerekir kardeşler. Hepiniz iman eden kardeşler pek çoğu hayatında hissetmiştir. Tanrı bizi düşmüşlükten, dipten alıyor ve bize karanlığın ne olduğunu gösteriyor. Öyle ki ışığı gördüğümüz zaman hemen ışığa sarılalım. Yani bugün hamdolsun e, ortalama sağlıklarımız yerinde. Şu anda eczanedeki ilaçlardan haberimiz var mı? Ya da eczanedeki ilaçlar bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Ne zaman ki hastalanıyoruz, değil mi? Hemen bir ilaç arıyoruz. Aynı o şekilde işte Tanrı bize karanlığı gösteriyor. Karanlığın ne olduğunu alenen açıkça gösteriyor ki kendisinin ışığını gördüğümüzde ona sımsıkı sarılalım.
Bırakmayacak şekilde sarılalım. Çünkü hastalığın ne olduğunu bilmeyen insan ilacın kıymetini asla bilemez. Anlayamaz çünkü. Öyle bir kavram yok onun zihninde, beyninde. Ne zaman ki hastalanır, o zaman ilacın ne olduğunu ya da bir ilaç arayışına gider. Onun gibi aslında ben şunu görüyorum, özellikle insanlarla müjde paylaşırken, sizin çoğunuz da görüyorsunuzdur kardeşler. İnsanlar hakikati arıyor. Adlandıramadıkları bir hakikati arıyorlar. Ne olduğunu bilmedikleri bir hakikati arıyorlar. Ve ne zaman ki İncil'deki sevgiyi ve ışığı okuyorlar ya da bizlerin hayatlarından görüyorlar, o zaman diyorlar ki evet, benim yüreğimde aradığım ışık, şifa, sevgi budur. O yüzden Tanrı diyor ya, sizler benim tuzum ve ışığımsınız. Bu çok önemli. Neyi aradığını, belki nasıl aradığını ya da adlandıramadığı bir gerçeği arayan insanlara hayatımızla, hal ve hareketlerimizle, sözlerimizle, eylemlerimizle Tanrı'nın sevgisini ve ışığını götürmek o kadar önemli ki. Yaşamışsınızdır. Sizlerin bazı hareketlerinden dolayı ya da İncil'de söylediği bir ayetten dolayı iman eden insanlar olmuştur. Bunlarla ilgili pek çok tanıklık, yani insanların nasıl imana geldiklerini okuyoruz, görüyoruz. Mesela benim bir pastörüm vardı. Demişti ki asla insanlara karşı tahammülsüzlük yapmaz. Çünkü Tanrı sevgidir ve sevgi iyileştirir. Onun gibi bizler de Tanrı'nın sevgisine sahibiz yüreğimizde. Ve bizler bir şifa veren el gibi Tanrı'nın eli olmalıyız. O yüzden İsa'nın hayatını ne kadar anlarsak o derece hayatımızı İsa'nın hayatı gibi yaşayabiliriz.